Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T O Askeri İnzibat Komutanlığı'nı tanıtacağız. İlk olarak ben yönetim kuruluyum. Arkadaşlar Kerem.
İyi.
E, askeri disiplin, askeri İnzibat Komutanlığı'nda da Yüksek Disiplin Kurulu Başkanıyım. İlk olarak şuradan başlıyoruz. Kıyafetlerden. Şimdi arkadaşlar bu normal Aziz kıyafetidir. Bu normal Aziz kıyafetidir.
Kerem Paşam iyi videolar.
Sağ olasın. Bu trafik kıyafetidir. Sadece şu şunun şeyini takıyorsun, bunu takıyorsun. Sonra sonra bu bu sınır timi kıyafetidir. Kıyafetidir.
Kerem Paşam ben de videoyu gözükeceğim.
Tamam aslanım, gözükürsün. Bu da e, şef üstü kişilerin, yani Aziz için şef üstü kişilerin giyeceği kıyafettir. Bu ise yönetimin giyeceği kıyafettir. Evet. Bu yetkili bandajını da ye, e, disiplin kurulu üstü takabiliyor. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Bu kıyafeti denetimlerde ve serbest kullanımında kullanabiliriz arkadaşlar. Törenlerde de kullanabiliyoruz, denetimlerde işte. Sonra bu Aziz yönetim, ay yönetim diyorum, şey kıyafeti bu. Ee, operasyon kıyafeti arkadaşlar. Veya bu muhafız tipi gibi bir şey işte. Neyse. Burada yüzlerimiz var. Aziz'in görevi ordu içinde disiplin ve düzeni sağlamaktır arkadaşlar. Biz de bunu yapmak için e, tüm yetkiye sahibiz. Büyük konseyin e, altına kadar, büyük konsey altı herkese emir verebiliyoruz. Onun üstüne emir veremiyoruz. E, görevimiz ordu M E P içinde düzeni, disiplini ve asayişi sağlamak. Timlerimiz var, araçlarımız var. Bu Seden, Seden, Seden midir? Bunun ismini bir hatırlam hatırlamıyorum. Seden galiba. Seden arkadaşlar. Ee, mobil araç. Hem mobil hem bilgisayarların kullanabileceği bir araç. Şimdi şöyle ben bir kenara alayım. Böyle ışıkları açabiliyoruz.
Böyle. Bu genel aracımız arkadaşlar. İki tane var. İki adet var. Şu korna. Onun dışında bir şey çalışmıyor siren olarak. Onları getirttireceğiz. Sonra arkadaşlar şey mavi araç. Bu mavi araç e, jip. Bu jip şef ve üstü binebiliyor. E, ben şu an tanıtmak amaçlı biniyorum. J ile e, çakarları yakıyoruz. F ile korna. Herhangi bir sireni yok.
Kerem Paşam. Kerem Paşam affedersiniz videonuzu bu- biliyorum ama bir şey diyebilir miyim?
Sorun yok. Dede.
Şimdi ben bir tane araçta deneme yapabilir miyim yani? Ben buradan izin alabilir miyim?
Yap. Yap. Bekle dur.
Teşekkürler. Mobil araç hangisi?
Mobil araç e, o siyah araçlardan. Ha şimdi bir de böyle bir araç var arkadaşlar. Kornası hiçbir şey yok. Sade bir e, Cooper galiba.
Ben izin alayım.
Sade bir araç bu. Eski araçlardan. Külüstür. Şimdi arkadaşlar bizim yetkilerimiz şunlar. E, yetkiyi bahsetmeyeceğim. İşte base'imiz bunlar. E, katılmak için oruç üstü olmak lazım. Hemen şuradan aracımızı alalım, bir gezelim, bir tur atalım. O sırada konuşalım. Ben bu aralar pek video çekemedim arkadaşlar. Özel olarak bu aralar. Hem sağlık problemlerim vardı işte. Sonra sınavlar, sınavlar, okul. Hepsi bunlardan dolayı. Şimdi ilk videomu atıyorum bu haftalar. İlk videom tatil olduğu için. Arkadaşlar map'imizi gezdirelim size biraz. Eski map'imiz bu, Bulgar map'imiz. Niye tutuklamış onu da bilmiyorum ki, neyse. Envanterini tanıtmadık ya, dur. Berkay Toğol.
Ee, paşam ben şu an araç izni yapıyorum. Sonra olsam olur mu?
Tamam Vitoğol oğlum. Oğlum Vitoğol. Önemli önemli.
Emreder. Emredersiniz hemen oluyorum. Oyuna giriyorum paşam.
Oyunda değil miydin oğlum?
Paşam ben mobil olduğum için oyunda çıkıyor şey. Araç izni almak için Discord'a giriyorum. Discord Discord'a girerken zaten Roblox'ta.
Boşver, almana, almana gerek yok ki Discord'dan. Ben sana izin verdim, bir şey diyemezler.
Ama paşam sorarlarsa
Kerem Pasha iz, izin verdi de. Toğol asker.
e, paşam durun ben şimdi oyuna girdim. Yükleniyor oyunum.
Ee, bu aralar dediğim gibi video atamadım. Ee, yeni videolar gelecek. Ee, bugünler özel. altmış abone olduk. Önceden olmuştuk. Onu özel video attım iki tane.
Kerem Paşa'ya abone olun arkadaşlar. Like, like atın.
Eyvallah asker. Ben şimdi bu videoyu durdururum iki dakikalık. Asker gelsin. Hoş geldin asker. Selamı indir. Rahat, rahat, rahat.
Hoş bulduk.
Rahat emredersiniz.
Şimdi asker, senin üzerinde bazı deneme, deneme yapacağım envanteri tanıtmak için. Bu kelepçemiz arkadaşlar.
Yapabilirsiniz.
Bu kelepçemiz. Ee, üstüne bastığınızda böyle bir e, hareket yapıyor. Efekt arkadaşlar. Follow dediğinizde nereye gidiyorsunuz? Orayı takip ediyor. Kendisi takip etmiyor bu arada. Bilginiz olsun. Bazen duruyor. Şimdi gel şuraya. K basınca duruyor. M basınca ne oluyor onu hatırlamıyorum ama. He, sabit mi bırakıyoruz, ne oluyor? Bana bak diyor galiba. Neyse gel. Stop diyelim. K basınca stop, M basınca takip et veya bak bana oluyor. J basınca J ile atıyoruz arkadaşlar. Set free yani V basınca bırakıyoruz. Göstereyim. Bıraktım. Sonra gel gel gel. Sonra bir de jail tuşumuz var. Jail ile de şöyle iki minutes minutes iki dakika. iki saniye yapalım onu. Sonra otomatik olarak otomatik olarak hapiste hapis hapiste teamını atıyor.
Arkadaşlar
Tamam.
Kerem Pasha beni kurtar.
Erkay.
Emredersiniz. Emret.
Tamam, kurtaracağım, birazdan bırakacağım. Bir de birkaç tane daha şey deneyeceğim. Sonra set free dediğinizde yani V dediğinizde bırakıyor.
Arkadaşlar beni kurtarmak
Bir de dubamız var arkadaşlar. Böyle. Üstüne konduran ben dubayı. Of. Çok kötü bir yerine geldi ama neyse. Üstüne koyduruyoruz, bir de key card var.
Aga sorun değil ya.
Ee, bununla e, öyle duvarlar var. O duvarları kapatıp açabiliyoruz. Sonra M P T yetmiş altımız var envanterimizde. Şöyle. Başka tane geçmene gerek yok. Seker, seker ama C basınca sekmez arkadaşlar. Lan. Yine buraya geldi. Bu telsiz çalışmıyor arkadaşlar. Ama gene de R P amaçlı kullanabiliriz. Çıkınca böyle yeşil ışık yanıyor falan. Burada bir şey açılıyor. Glock on sekizimiz var.
Beni kurtarmak için e, Kerem Paşa'nın kanalına abone olun ve like'ları açıp yani bildirimleri açın, like de atın bütün videolarına.
Aferin asker. Şimdi de Glock on sekizimiz var. Bu envanterimizde yedek silah olarak geçiyor. Toplam on sekiz mermimiz var. Pardon, on dokuzum. Bakayım. on dokuzmuş. Sonra radar silahımız var. Örnek olarak bu şeyi takip edeceğim.
İşte radar olarak şeyini yapıyor. Hızını ölçüyor arkadaşlar. Selamdır ve rahat var arkadaşlar. Onları biliyorsunuz zaten. Envanterimiz ve e, genel ihtiyaçlarımız bu kadar.
Kerem Paşam. Kerem Paşam arkada bir tane gemiyle acemi yer var.
O ne lan? Bekleyin az videoyu durduracağım. Lan gemi yanıyor. <laughs>
Kaçın!
Beyler tüp getir tüp.
Kerem
Gemi yanıyor H K K tüp getir. Aa. Düştüm lan.
Paşam bu H K K gemisi değil ki. Oo paşam yakıyorsunuz. Oo paşam.
Aa.
Ben de bakayım şöyle. Uy ne güzel be.